Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afraa Saraçoğlu'ndan yepyeni muhteşem bir kare getirdim. Güzeller Güzeli oyuncumuzun bugünkü Instagram paylaşımını sizler için getirdim. Afraa Saraçoğlu arabasıyla giderken, oy vermeye giderken muhteşem bir kare paylaştı. Köpeğiyle Nagi ile birlikte muhteşem kareyi paylaşan Afraa Saraçoğlu'nun Instagram paylaşımını sizler için sunuyorum. Güzeller güzel oyuncumuzdan yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Setten de yeni paylaşımlar yapan güzel oyuncumuzun birbirinden güzel karelerini sizler için getirdim. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.